Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir arkadaşımız demiş hangi çiçeklerden bal alıyor? Bakın. Bundan alıyor. Şu yol kenarında çiçekler var. Bakın buralarda hep şurada var. Yani bunlardan çok var burada. Beyaz beyaz da açmış çiçekleri. Yani bu çiçeklerden alıyor. Şu sarılardan alıyor. Yani her taraf dolu. Şunlardan alıyor. Bunlar da çiçek açacak hep. Ayçiçeğinden alıyor. Dikenli bitkiler var, onlardan alıyor. Dut ağaçları var, onlardan alıyor. Ya bunlar açacak, bunlardan alacak. Biraz daha gideyim. Bu ağaçtan alıyor, şu yapraklardan. Ya buralar hep çalılardan dolu. Burası bal ormanı. İlerlerde ayçiçek tarlaları var. Bak şu tepenin olduğu yerde. Göstereyim şöyle, kenardan gözüküyor. Şu tepelerde ayçiçek tarlaları var. Aman arkadaşlar, şu karşı olduğu gibi ayçiçek tarlaları. Buralar hep ayçiçek tarlaları. Fazla da uzak değil. Yani arının uçuşuyla 400 ile 700 metre. En uzağı 700 metredir. Daha aşağı eteklerde olanlar var. Mısır püskülü var. Çam var. Her şey var arkadaşlar burada. Bakın burada bir çiçek tarlası var. Buralardan alır. Bu bitkilerden alır. Böyle dikenli bitkiler var, onlardan alıyor. Şu kenardaki bitkiler var. Bakın şu dikenli bitki var karşıdaki. Ondan alır.
Bakın bu çiçeklerden alıyor. Bu dikenli. Bunlardan alıyor. Balı. Bunlardan yapıyor. Arılar da uçuşuyor. Ha, bura arı dolu. Bombus arısı dahi var ya. Şurada bak mor bitkiler var. Bunlardan da alıyor. Yani bal yapacağı baya bir şey var arkadaşlar. Bitki familyası var burada. Ha, arılar oradan oraya konup konup duruyor. Eşek arısı mıdır nedir bunlar ya? Kalın sağlıcakla arkadaşlar.